Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size çok önemli bir görüntüler getirdim. Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu'nun bugün doğum günü. Evet, doğum gününe çok özel ablası tarafından kareler, şu kareler paylaşılarak Meral annemizin doğum gününü Sıla Türkoğlu'nun ablası bu karelerle annesinin doğum günü kutlamış oldum. Henüz Sıla Türkoğlu'ndan paylaşım gelmedi. Gelir gelmez kanalımda yerleştireceğim. Güzel annemizin doğum gününü Sıla Türkoğlu hayranı olarak annesinin de doğum gününü biz şu karelerle kutlamış olduk. Evet, Anıl Güller'den gelen şu kareleri sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen videolarımı izleyin. Sıla Türkoğlu'ndan annesini kutlama videosu.